Vay, kendin mi yaptın Belle? Onun dikkatini çekmelisin Pamuk Prenses. Evet, bu işe yarayacaktır. Oh, vay canına. Belle gerçekten her şeyi yapıyor. Büyük oynaman gerekecek Pamuk Prenses. Karamelli elma. Ne kadar güzel bir fikir. Çok lezzetli görünüyorlar. Vay, çok eğlenceli görünüyor. Aa, ah hayır, sanırım bozuldu. İkiniz de Pamuk Prenses'in standını kullanabilirsiniz. Bu doğru. Arkadaşlarla paylaşmak her zaman daha eğlenceli. Kartondan bir ev mi yapıyorsun Cinderella? Neler oluyor? Robin ve kırmızı başlıklı ortalığı sallıyor. Yavaş ol Cinderella. Hadi, bitirmeye çok yakınsın. Ona fazla yaklaşma kırmızı başlıklı kız. Aferin Cinderella. Karton evin güvenli ve sağlam. Uh-oh. Vay, ne büyük bir karton ev.
İşte bu Robin. Evi temiz tutmalısın. Kartlara dikkat et Robin. Ev yıkılacak. İyi fikir. Sihirle yapabilirsin. Vay, harika görünüyor. Ah hayır. Sihir saat on ikide bozuluyor. Hadi kızlar, alışveriş yapma zamanı. Hmm. Sorun ne Rapunzel? Başka bir şey mi istiyorsun? Vay, burada çok tatlı var. Küçük deniz kızı haklı. Daha sağlıklı yiyeceklere ihtiyacın var. Bu çok daha iyi. Bütün şekerlemeleri yiyince susadın mı? İşte ihtiyacın olan şey. Ah hayır, şişe kırıldı. Onu temizlemeye çalışmalısın. Hey! Satın alınacak sadece bir şey kaldı. O alırken arabaya sen bak Rapunzel. Dikkatli ol. Bu tehlikeli görünüyor. Uh-oh. Ah, az kalsın düşüyordun. Ah hayır. Her yer dağıldı. Başım belada gibi görünüyor Rapunzel. Bunun yeterli olacağını sanmıyorum. Ortalığı temizlemek zorunda kalacaksın. Şükran günü yemeği ne güzel. Vay, bu hindi lezzetli görünüyor.
Sanırım Robin seni fark etmedi. Dikkatli ol Beast. Harekete geçmelisin. Beast iki kişilik bir hindi istiyor lütfen. Hmm, nefis. Bekle. Hindi nerede? Beast, bunu Belle'le paylaşman gerekiyordu. Ne kaba. Beast, Belle tuvalete giderken uslu dur. Hala aç mısın? Kek. Lezzetli. Ah hayır. Bu ne dağınıklık. Olanları telafi etmelisin Beast. Yaşasın. Herkes için Beast'çe hazırlanmış yemek. Herkese iyi şükran günleri. Noel için her şey hazır. Kurabiyeler yok. Ah hayır. Hamam böceği. Ne var orada? Sizce de biraz fazla değil mi? Uh-oh. İşte daha da fazlası. Küçük deniz kızını dinle. Onlar zararsız. Ama nereden geliyorlar? İyi tespit küçük deniz kızı. Oo, bütün bu çöpler onları çekmiş.
Endişelenme biz. Bir çözüm bulacağız. Her yer temiz görünüyor. Kurabiye! Ne kadar lezzetli. Gördün mü prens? Korkunç değiller. Sadece acıkmışlar. Herkese mutlu Noeller.